Evet arkadaşlar, bugün Kadıköy Antika Pazarı'ndayız arkadaşla beraber. Başlıyoruz. Evet şimdi arkadaşlar. Bebeğim gel böyle. Sen şöyle yanımda dur. Yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar, aynen.
Çok güzel değil mi? Şu çok güzel. Çok güzel videolar da var. Arabalar çok güzel değil mi?
Ama bunlar el işçiliği var. Ney ne kadarmış?
Eski arabalar.
Abi bir tek pilin fiyatını yazmış. Merhaba, kolay gelsin abi. YouTube videosu çekiyorum da şu fiyatlara falan bir bakalım dedik.
Tabii tabii çekin.
Abi mesela şu araç ne kadar?
Bunlar 800, 750 olur.
İkisi var.
750 olur abi.
Tanesi.
Tanesi. Bak bu da öyle, o tır kamyon da öyle, tren de öyle, arkadaki arabalar da 750 olur.
Evet, bak şunlar da çok güzel.
De şöyle gelelim.
Bu 900 olur.
Abi bunların nasıl fiyatı?
Şu çok efsane.
Bu 2000 lira olur telefon.
Şimdi izleyen arkadaşlar fiyat soracaklar ya.
Kanka bak. Her yer
Gayet hoş şeyler var.
Bu 500 olur kırmızı telefon.
Bu eskilerin çevirmeli olanlarından arkadaşlar.
Aa bak şu efsane. Şey değil mi? Çok güzel.
Ama bu da aynı değil mi? Bu aynı değil.
Daha farklı bu. Evet. Eski zamanlara gitmiş gibi hissediyorum şu anda kendimi.
Tavlası da şey de var.
Kim var içinde?
<laughs> Sihirli lamba.
Alaaddin. <laughs> Alaaddin'in cini.
Abi bu eskilerin ütülerine mi benzettim, ben mi yanlış gördüm?
Ya tabii tabii kömür.
Bu kömürlü ütülerden.
Şu daha çok eski şu.
Arkadaşlar bakın, kömürlü ütü. Ama şu an kullanılmıyor tabii. Bu da aynı şekilde. Ne kadar değişik bir şey ya. Bu açılıyor mu abi, öbürü gibi? Yok.
Açılıyor, açılıyor.
Tam açılıyor.
Açıldı.
Onu çektim ben. Vay be. E bunu nasıl tutuşturuyorlarmış abi eskiler?
Kömürle.
Kömürle de mesela bu çırayla falan bir şeyler mi?
Bu abi gördün mü abi?
Vallahi arkadaşlar abinin tezgahta bayağı efso şeyler var ya.
Çok efsane şey. Şu düğmelere bakar mısın?
Ne kadar güzel şunun demir ya. Bakır.
Bakır güğüm. Bakır güğümler ne kadar mesela abi?
O arkadakiler 1200 lira olur tanesi.
1200 lira. Gayet hoş. İşte şöyle bir yapı var arkadaşlar. Abi bu ne kadar? Bu ne kadar abi?
Bu da 1000 lira olur.
1000 lira. Arkadaşlar görüyor musunuz? Muazzam bir şey ya. Kadıköy'e geldiğinizde pazar günleri 84 numarada abinin tezgahı var. Bu şekilde ürünler var. Abi Allah'a emanet, kolay gelsin. Şöyle bir geçelim. Burada da tütsüler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aydınlatma ürünleri de varmış. Merhaba abi, kolay gelsin. Burada da böyle şeyler varmış. Bu çok tatlı bir tezgah ya. Burada küçük bir televizyon.
Şunlar. Ve kasetleri görüyor musun?
Kasetler var.
Gel.
Çok kalabalık da.
Ne kadar Bob Marley görmüş gibi oldum.
Burada eski kasetler var. Bob Marley, Bob Dylan.
<laughs> Bob Marley.
<laughs> Bu neymiş kanka ya?
Bak kanka, kına gecesi.
Kasetler ne kadar acaba? Şu an evde de mesela var bunlardan şey yapalım. Bizim arkadaş bunlara merak saldı.
Ne kadar güzel değil mi eskiden ya?
<laughs> Fiyatını bir sorsana.
Hep bunları almaya geliyordum.
Abi biraz uzakta ama. Bakın arkadaşlar böyle tatlı tatlı şeyler de var. Abi bu şeylerin fiyatları ne acaba?
Bunlar 150.
Bunlar 150 lira. Bu şey kasetlerin fiyatı nasıl? 30 lira.
CD'ler 40 lira.
Tamamdır. Bu şekilde. Burada bu tezgah içinde Bunlar neymiş ya?
Eski.
Görsel mi?
Eski Coca-Cola.
Ha, eskilerin şeyi.
Evet.
Arkadaşlar Coca-Cola'nın eski şeyleri.
Star Wars.
Bu şekilde bir tezgah var abinin. Kolay gelsin abi. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Şimdi böyle gidiyoruz.
Burası da
Aslında orada antikalar var.
Burayı çok
O tarafa doğru gelsin. Burada bir tesbih. Yüzük tezgah. Ya tesbihe çok ilgi var. Daktilo mu?
bayıldım buna.
Daktilo mu?
Yani şu ev.
Nasıl? Bu böyle bir gidip geliyordu ya. Nasıl gidip geliyordu?
Şu an sanmıyorum gidip geleceğini olabilir.
Abi kolay gelsin. Bu önceden böyle bir gidip geliyordu sanki, yazılırken mi çekiliyordu? Nasıl oluyordu? Abi de bilmiyor ki.
Ay şunun güzel.
Küçük küçük arabalar.
Kanka bak ne buldum.
O neymiş öyle ya? Aa, ne kadar şık bir şey.
O kül kedisinin kaybolan ayakkabısı.
Kül <laughs> ya kanka.
<laughs> Bu da onun çocuklarının ayakkabısı büyük ihtimal.
Çok. Arkadaşlar böyle bir yerdeyiz.
Ben niye bugün hep ayakkabılara bakıyorum? <laughs>
Ama çok ilgi çekici şeyler var.
Ve şunun güzelliği.
Evet. Böyle bir cami minaresi. Bak şuradaki telefona baksana. Kolay gelsin abi, merhabalar.
Şu mu? Şey geldi. Var mısın yok musun? Kanka konuşuyorum. Şu anda telefondayım.
Ama bak bunlar eskilerin şeyleri var ya. Bir müsaade et tatlım. Şöyle bir çevirmeli şeyler bunlar. Numarayı eskiden arkadaşlar, numarayı çevirdiğin zaman kanka henüz ezberleyemedim.
Numarayı ezbere biliyor musun kanka? Ezbere biliyorsan
<laughs> Bu şekilde bir şeyler var. Böyle bir tezgah arkadaşlar.
Şu ne kadar ya? Çok güzel bir tasarım.
Şu an
1500 olur.
Yani adam
nasıl bir şey ya?
Zaten banalara 1500 lira tutar yani bunu aslında normalde.
Numara dolu. Ya adam uğraşmış ya.
Biraz ilerleyebilsem.
Evet.
Tepesine de tencere, alüminyum tencere geçiyor. Alüminyum tencere geçiyor.
Alüminyum tencere geçirmiş, çeşitler yapmış, vanasını takmış.
1500.
Ben o 3000, 4000 lira istiyorum da size 1500 olur.
Çok farklı bir olay.
Eskilerin kumbarası arkadaşlar. Abi bu ne kadar?
2500 lira.
Nasıl yapmışlar ya? Yalnız abla onu çok beğendi. <laughs> Çok beğendi, vazgeçemiyor.
Ay çok yani biz şimdi meslek gereği o manometreleri normalde kullanıyoruz
Çok hoş bir, farklı bir olay ya.
Evet.
hatlarda. O hatları yapıyoruz ama biz su geçiriyoruz içine.
Monturusu,
Ama şeyi de var yani, vanası falan da var.
Meslek gereği yapıyoruz, evet. Yani
Onun içinin bir tanesi kara mı? Yok bana mı öyle geliyor?
evet, içi boş.
Esas. Boş mu yoksa içi?
Onun içi kara abi.
Ha yok değil.
Onun içi kara.
Çıkara.
Kararmış.
Yani şey sarar mısın?
Camı mı kararmış?
Ben de şöyle bir geçersen.
Geçin tabii.
Teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir... Aa, çok tatlı bir ocak. Şöyle bir şey var. Abi bu ne kadarmış?
1250 lira.
1250 lira. Abi sende çok dehşet ürünler var ya. Bak şunlar önceden böyle vurup ses çıkan şeylerden değil mi ya?
Evet.
Saatlerden.
Evet yine ses çıkıyor. Biraz zili var.
Bu saatler var ya böyle dan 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 ses çıkan.
Güzel. Burası dikkatimi çok çekmişti.
Sana 600 lira.
Yani böyle bir efso şeyler var arkadaşlar. Şurada da şöyle şeyler var.
Evet.
Vallahi abinin ürünler dehşet. Hele şu telefonlar var ya. Keşke bizim zamanımızda olsaydı bunlar ya.
Ya da işte o zamanlarda olsaydı.
Maalesef şu an böyle bir tezgah. Abi Allah'a emanet, kolay gelsin. Evet, şimdi minnak arabaların olduğu yere geldik. En sevdiğim.
Var ya bunlar çok
Ben bunların var ya koleksiyonunu yapmayı çok istiyorum biliyor musun?
Paracı Ömer'de, Antikacı Ömer'de
Çok tatlış. Abinin arabasının ışığı nasıl yanıp yanıp sönüyor. Evet, şurada da şakılar var.
36 şey eve. Ama
Pusula.
evet. Bari beni de çek bir kerecik.
İçinde bir şey yok. Abi seni de çekeyim, buyur. Kolay gelsin.
Arkadaşlar takip edin hanımefendiyi.
NURUNDÜNYASI abi, sen de takip et. Büyük harflerle yazıyor.
Evet.
Buraya geldiğinizde 95 numarada. Abi isim ne?
Zaten soracaktım biraz önce gittiniz siz.
İsmini de söylersen tanıtırız.
Maşallahınız var. Çok aktifsiniz.
Efendim?
Çok aktifsiniz diyorum. Maşallahınız var.
Teşekkür ediyorum.
Böyle bir baktım hop gittiniz.
Teşekkür. Abi üçüncü kere ismini sorduracak bana şimdi. Sen şey yap da yazsana benim adresi.
Arar mısınız size zahmet efendim?
Büyük harflerle NURUNDÜNYASI yaz. Birleşik.
Özel taşları bir daha bir daha basmazlar.
Arkadaşlar.
Bunlar özel paraları.
Şuna bakın, eski resimlere bakın.
Yani şöyle söyleyeyim. O günün anısına veya parayı birer tane koyuyorlar. O şekilde. Mesela bir tane bunlar da dağıtıyor.
Resimleri göster.
Şeyde değil. Nerede? Gazinolarda çekilmiş fotoğraf. Değil mi? Tarabya çocuğuysanız bilirsiniz. Ya Furkan niye uğraşıyorsun? Sen telefonunu ver. Ben sana telefonunu arkadaşlarından vereyim. Tamam mı? Değil mi?
Bu da mı 200 mü?
100 lira.
100 mü? Bunlarda indirim yok mu?
Ne yazık ki bir tanem ya. İnan bak şöyle söyleyeyim. Bu eski yeni alacaklarımız ben 120 liraya alacağım. Ben de sana 150 liraya vereceğim. Ya sen bana telefonu vereceğim. Niye konuşuyorsun? Başka alternatif yok.
Güzel duruyor oğlum be. Bunlar ne kadar abi?
Sen moralini bozma lütfen.
Vay ister.